Hepinize tekrar merhaba. Bugün Ali Cin Deresi'ndeyiz. Ailece pikniğe geldik. Birkaç deneme yapacağım. Balık yakalarsam inşallah, hadi bakalım. Bir deneyelim. Çok güzel bir yer. Doğası da çok güzel. Hadi iyi seyirler. Rastgele. Şöyle baktığım zaman bir şey göremiyorum ama belli de olmaz. Aldım. Aha, aldım. Küçük bir kasna aldım. Güzel küçük bir kasna. Bunu hemen salacağım. Küçük küçük. İnek geliyor. Evet, bunu bırakıyorum. Çok güzel küçük bir kasna. Hadi bakalım. Çok güzel bir kasna. Hadi bakalım. Evet, gidiyor. Evet, gitti. Piknik için geldik ailece. Birkaç atış yapmak istedim. Ee, iyi ki de arabada oltayı bulunduruyorum. Böyle durumlarda güzel oluyor. Burası Ali Cin Deresi. Güzel, keyifli bir yer. Doğası da çok güzel. Bakalım ne yapacağız. Hani büyük bir kasna yakalayacağım buradan düşünmüyorum ama belki birkaç tane yakalarsam eğlenceli olur diye düşünüyorum. Hadi bakalım deneyelim tekrar. Aldım. Çok zevkli, çok keyifli. Yo, bu da küçükmüş ya, yanıldım. Evet, çok güzel bir kasna görüyorsunuz. Keşke biraz daha büyük boyları ol- olsa çok eğlenceli olurdu. Bunlar da güzel. Şu an gayet keyifli geçiyor avım. Dördüncü atışımda ikinci balığımı aldım. Evet, bunu da bırakıyoruz. Hadi bak. Hadi bunu da bırakıyoruz. Hadi bakalım. Çok güzel.
Acayip küçük balık var. Küçük ekmek parçaları atıyorum. Onlara geliyorlar. Çok fazla küçük balık var. Yani bu demek oluyor ki mera güzel bir mera. Yani bu küçük balıklar burada geziyorsa büyükleri de mutlaka vardır. Ben öyle düşünüyorum. Ee, sabah geldiğimizde on beş yirmi dakika atış yapma şansım oldu. İki tane kasna aldım. Ee, büyük değillerdi tabii ama e, kısa zamanda, dar vakitte işte çocuklardan da fırsat bulduğum kadarıyla iki tane kasna aldım. Gayet keyifliydi, güzeldi. Bakın görüyor musunuz ne kadar çok. Yani yavru balık kaynıyor burada resmen. Doydular tabii. Bayağı bir besledim ben bunları. Bir ekmek falan atmışımdır rahat. Evet. Bugünkü avım çok kısa sürdü dediğim gibi. Ee, buraya daha sonra tek başıma gelmeyi düşünüyorum. Aşağı tarafları da deneyeceğim. Yukarıyı da deneyeceğim. Ee, burada çok iyi balık olduğunu düşünüyorum. Bakalım deneyelim. Hafta sonu gelebilirim büyük ihtimalle. Eminim de çok keyifli bir av yaparım. Hadi bakalım rastgele.